Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en koytusunu sende gezmekte. Senden kopardım çiçeklerin en sonmasını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmelisin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen Rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede? Hatırla ki mahşer günüdür, ortalığa düşmüşüm seni arıyorum.